Merhabalar. Konumuz bacak farklı noktalarında olan ağrılar. Bunlardan bir tanesi lateral femoral kütanöz sinir denen sinirin sıkışması. Aslında bacak ağrılarının tamamı bel fıtığından kaynaklanmıyor. Bir travmadan da olmayabilir. Bugünkü konumuz özellikle inguinal kanal dediğimiz kanalın altından geçen lateral femoral kütanöz sinir olarak adlandırılan bir sinirin sıkışması. Bu belde lomber 2-3 denen sinirden kaynaklanıyor ve bacağın yan yüzünde şiddetli ağrı olarak algılanıyor. Çoğu zaman da yanlış teşhis konduğu için kişi uzun süreli bu ağrıyla müzdarip olmakta. Algoloji uzmanları tarafından bu sinirin özellikle sartorius kası denen özel bir kasın üstüne geçtiği noktada ultrason eşliğinde yapılan bloklarında ciddi rahatlamalar olmakta. Bu nedenle bir takım tetkiklerde sonuç yok ise, muayene bulgusunda eğer birileri bir şey bulmadıysa muhakkak bir algoloji doktoruna bu şikayetinizi bu şekilde anlattığınızda size çok daha kolay, rahat bir tanı konmuş olacak ve de tedavisi çok daha kolay olacaktır. Sağlıklı güzel günler diliyorum.